Bu masayı kim kurdu, kimler kurdurdu, ayağı nerede, ayakları nereye basıyor diye algı üretmek isteyenlere de sesleniyorum. O masanın ayağı Kocaeli'nin, Tunceli'nin, Sivas'ın, Konya'nın, Afyonkarahisar'ın, Ankara'nın bereketli topraklarına sapasağlam basmaktadır. Ayrıca o masanın çapı Edirne'den Hakkari'ye, Muğla'dan Ardahan'a, İzmir'den Van'a, Sinop'tan Hatay'a 81 ilimizi kaplayacak kadar geniştir. Sözün özü, Ahlatlıbel'de kurulan o yuvarlak masanın genişliği 783.562 kilometre karedir. Aslında o masa meclisi tamamen saf dışı bırakan, bütün yetkiyi tek kişiye teslim eden bir sistem ve anlayışı değiştirmek için kurulmuştur. Ancak geldiğimiz noktada ülkemiz öyle bir çıkmaza sürüklendi ki artık sadece bununla yetinemeyeceğimiz ortaya çıktı. Tam bir kaos ortamına girdik. Bunun için yeni arayışlara, çıkış yollarına ihtiyacımız olduğunu gördük. Kurduğumuz masanın sorumlulukları, temel ilke ve hedefleri aslında genişledi. Bizim hem ülkemizde hem bütün dünyada güttüğümüz temel ilkeler bellidir. Biz bunu savaş değil barış, çatışma değil diyalog, çifte standart değil adalet, üstünlük değil eşitlik, sömürü değil adil paylaşım, baskı ve tahakküm değil insan hakları olarak tarif ediyoruz. Bunların hakim olmadığı bir ülke, hatta bir dünya zulme mahkumdur. İşte kurduğumuz masanın temel ilkeleri olarak da biz bunları görüyoruz.